Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Lina'nın bugün reklam ajansından fotoğraf çekimlerimiz var arkadaşlar. 3 tane kıyafet getirdim Lina için. Deneyeceğim onları. Sizinle paylaşmak istedim. Hangisi daha güzel yakıştıysa, hangisi daha güzel yakıştıysa yorumlarınızı bekliyorum. Onu giydirmeye çalışacağım. Eğer orada da videosunu çekebilirsem sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Fotoğraf çekiminde. Diğerini deneyeceğim. Bir diğer konseptimiz de bu arkadaşlar. Bu da yakıştı. Ben sarısını giydireceğim. Ben onu daha çok sevdim. Çok yaşa kızım. Sarısı sanki daha güzel duracak üstünde. Tabii toka da getirdim onlar için. Lina şu an kafasında tutmuyor. Her bir elbiseye bir tane toka getirdim. Lina bak Şakir orada Lina. Bak Şakir anneciğim. Kızımın saçlarını da yapacağım. Bir dahakini deneyeyim bakayım. Ve diğer konseptimiz de bu arkadaşlar. Bandajı da var, tokası da var onun. Lina çok hareketli maşallah, yerinde durmuyor. Bak Şakir orada Lina. Elbiseni görelim. Tamam aşkım, tamam annem, kalk kalk, kurban olsun anne sana, kalk. Uykusu geliyor onun, sabah erkenden uyandı. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hangisini giydireyim karar veremedim. Sarısını giydireceğim diyorum ama. Tamam anneciğim. Tamam kuzum, al emimini al. Kalk anneciğim kalk. Saat 3'te randevumuz var. Videosunu çekebilirsem yarın oradaki video çekimini sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Seviyorum sizi. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.